Tost yapabilir misin abi şu anda?
on numara tost yaparım. Sucuk, yumurta, kaşar varsa yaparız.
Tamam. Yakup abi çok heyecanlıyız.
Hmm.
Oh. Anlatıyor musun abi bunu yaparken?
Tabii tabii tabii. Şöyle. Şöyle. Bastırıyoruz abi. Bu şekil. Bunu Erkan abi yapıyoruz gerçekten.
Ben yemeyeceğim.
Sıçtım.
Ama bir lokma olsa da yiyeceksin abi.
Tuz da dışarı döktü.
Tabii.
Yakup abi niye çok tuz döktün?
Şimdi tuz tad, tad veriyor abi.
Zaten biz bugün ko- şey, kolesterolden öleceğiz bugün zaten.
Şimdi
Bir şey söyleyeyim mi? Hepinizin beni öldürme gibi bir gayesi var, onu anladım. Önümüzdeki bölüm yokum.
evet, şunu şöyle yapıyoruz abi.
E pul biberi koymadın.
Koydum.
Koydunuz mu?
Görmedim.
Hocamız heyecanlandı.
Yiyecek ya.
Evet.
Tabii. Yedireceğiz.